Karadeniz'e uzanalım şimdi, Uzungöl'e gidelim. Trabzon'un Çaykara ilçesi yakınlarındaki bu özel coğrafyada baharla birlikte doğa da uyandı. Akay Turhan, turizm cenneti Uzungöl'ün yeni sezona nasıl hazırlandığını anlatacak bizlere. Akay, yani seni de kıskanmamak elde değil arkadaşım, yemyeşil yerlerin içerisindesin. Muhteşem kokuları ciğerlerine çekiyorsun, oksijenle birlikte tabii. Dolayısıyla hani genç olmamak, gençleşmemek elde değil. Her gördüğüm günde biraz daha gençleşiyorsun. Sözü sana veriyorum kıskanarak.
Evet. Teşekkür ediyorum bu iltifatların için Tunç. Şimdi biz tabii hafta başından itibaren Doğu Karadeniz kıyılarında gün be gün dolaşıyoruz. Camili yöresinden Ayder'e kadar o müthiş doğayı, o adeta cennet köşelerini size tek tek aktardık. İşte şimdi bir başka cennet köşesinde senin de söylediğin gibi Uzungöl'deyiz. Uzungöl görüyorsunuz arkadaşlarım, sanıyorum ekrana getiriyorlar. Muhteşem doğasıyla tablo gibi duruyor. Kartpostallara da yerini alıyor. Şu camisi özellikle göstermek istiyorum. Bu camisiyle birlikte Uzungöl muhteşem görünüyor. Çünkü bu cami burayla özdeşleşmiş ve simgesi olmuş buranın. Tabii onu oradan kaldırırsak Karadeniz'in pek çok yeri böyle gerçekten. Şimdi Uzungöl'de neler yapıyor? Tabii turizmcilerle konuşacağız. Belediye başkanı konuğum olacak. Onlarla konuşacağız. Yeni sezona Uzungöl nasıl hazırlanıyor? O sorulara yanıtlar arayacağız. Önce ben size konuğum Belediye Başkanı, Uzungöl Belediye Başkanı Sayın Abdullah Aygün'ü tanıtıyorum. Sayın Aygün, bu arada görüyorsunuz, sizinle konuşacaktık ama burada alternatif, yani Uzungöl'ü daha da aranır hale getirecek sanıyorum alternatif sporlar, doğa sporları da başladı galiba.
Evet, doğrudur. Gördüğünüz gibi şu anda Uzungöl'de yamaç paraşütünü başlatmışız.
Evet.
Aynı zamanda rafting yapabilecek nitelikte güzel bir deremiz var. Yamaç paraşütünden hariç dağ gezintileri, trekking var, jip safarisi, motocross pistlerimiz vardır. Artık Uzungöl'de sadece Uzungöl'ün içini değil, biz de aynı zamanda dağları da tanıtmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet.
İnsanlarımız akın akın geliyor. Gelen insanlara daha fazla aktivite sunabilmek için alternatif sporlar, dağ sporları, evet, evet.
Evet Sayın Başkanım, şimdi kesiyorum sözünüzü ama şu anda bir paraşütçü, bir pilot çok başarılı bir iniş yaptı.
Evet.
O arkadaşlarımız onu takip ediyorlar. Tabii biz yani buraya gelen tatilciler de bu sporu burada ya da az önce saydıklarınızı yapabilecek değil mi?
Evet, doğrudur. Bu saatten sonra zaten lisanslı bir şekilde aldık. İzinlerini de aldık. Uzungöl'de farklı spor, doğa sporları yapabilecek niteliğe sahip bir beldemizdir Uzungöl. Ve Trabzon'da gerçekten Türkiye'de Benzeri olmayan bir beldedeyiz. Allah'a çok şükür doğasıyla, güzelliğiyle dünya nam salmış bir yer.
Yani aslında Uzungöl tabii bir marka oldu. Yani burada ikinci konuma bir dönmek istiyorum. Şimdi yanımızda buradaki pek çok işletmeciden biri, turizm işletmecisinden biri Sayın Dursun İnan var. Dursun Bey aslında Uzungöl'ün Uzungöl olmasında ilk adımı atan işletmecilerden biri. Buralı kendisi. Nasıl Uzungöl'deki sezona nasıl hazırlanıyor işletmeciler?
Uzungöl'deki sezona biz hazırlanıyoruz. Her yerde olduğu gibi herkesin elinde çekiç, malası, çevre temizliğiyle herkes işinin başındadır. Ben şu şeye gitmek istiyorum. Uzungöl'de rakım 1090-1100 arasıdır. Aslında Uzungöl'ü Uzungöl yapan bu dağlardaki gölleridir. 2500 ile 3200 arasında 100'e yakın buzul gölleri de vardır. Uzungöl sade Uzungöl değildir. Bu göllerin bir kısmı Uzungöl'ün yarısı kadar, bir kısmı üçte biri kadardır. Etrafı çiçeklerle donatılmış. Ayrıca yazın her gün her işletmecinin grupları var o dağlarda.
Ne kadar işletme var Uzungöl'de, yatak sayıları?
Toplam 20-22 işletme var. Yatak sayısı değişiyor. 2300-2500 arası yatak var Uzungöl'de.
Peki hemen Sayın Başkan'a dönmek istiyorum. Başkanım, burada tatilciler genelde hangi zaman aralıklarını tercih ediyor buralarda? Hafta sonu mu oluyor ya da haftalık turlar mı oluyor?
Genelde haftalık turlar düzenliyorlar.
Tabii bu arada ikinci paraşütçü arkadaşımız da görüyoruz.
Evet.
Başarılı bir iniş yaptı.
Evet, evet.
Evet, onları zaten birazdan yanıma konuk olarak alacağım.
İnşallah. Şöyle söyleyeyim, burada dünyanın her yerinde hafta hafta, bir hafta, iki hafta tatile gelen, hafta sonu yöreden gelen insanlar vardır. Artık burası marka olmuş, dediğiniz gibi marka olmuş bir yer. Buraya insanlar bir haftasını ayırmalı. Burayı hissedebilmeleri için gerçekten bir hafta bile az. Ama evet, <laughs>
Yani siz belediye olarak da şimdi burada bir hummalı bir çalışma da görüyorum. Örneğin bulunduğumuz bu alan biraz hani yeşillendirilecek galiba. Yayın öncesi öyle söylüyordunuz.
doğrudur.
Evet, bunları bu sezona yetiştirebilecek misiniz?
İnşallah. Zaten bizim sezon olarak kelimesini kaldırdık ortadan. 12 ay turizm yapabilecek niteliğe sahibiz burada şu anda.
Evet.
Gerçekten kışın aynı zamanda bizim 7,5 milyon euroluk bir teleferik projemiz vardır.
Evet.
İnşallah 2011 yaz olimpiyatlarına kavuşturmaya çalışıyoruz. Artık kışın Uzungöl'de kayak pistimiz de hazır. İnşallah kışın, önümüzdeki kışın insanlar, evet, ciddi projeler var.
Yani ciddi projeler var. 12 aya yayılacak.
12'ye yayılacak şekilde Projelerimiz mevcuttur.
Bu arada yani belediye hazır diyoruz, işletmeciler hazır diyoruz tabii Uzungöl için.
Evet, biz
Bu arada tabii az önce başarılı inişler gerçekleştiren ben arkadaşlarımı, pilot arkadaşlarımı buraya alırsam sizlerle de bir konuşmak istiyorum. Çünkü yani bu paraşüt şöyle bir alabilirsem. Şimdi pilotlardan, paraşüt pilotlarından, Trabzon'un Hava Sporları Kulübü'nün pilotlarından Kutsal Hoca'yla, Kutsal Özsoy Hoca'yla birlikteyiz. Hocam şimdi ben sizi uçarken dikkat ettim de ya nasıl yani çok korkmuyor musunuz?
Kesinlikle tam tersine her uçuşta ilk yaptığım uçuş gibi heyecan alıyorum, heyecan yaşıyorum.
Hı hı.
Çok güzel uçuşlar oluyor.
Peki şimdi şöyle düşünürsek, örneğin ben hiç bilmiyorum bu paraşüt sporunu. Yani benim sizin durumunuza gelmesem bile uçabilecek kadar bir sporcu olabilmem için hangi adımlardan geçmem lazım?
Öncelikle bulunduğunuz ilin Türk Hava Kurumu şubesine müracaat ederek
Hı.
oradan işte eğitim almanız için sizi zaten yönlendirirler. Belli bir eğitimden geçtikten sonra bizimle birlikte uçacak seviyeye gelebilirsiniz.
Gelebiliriz.
Evet.
Yani öyle korkmayacağız.
Kesinlikle. Ayaklar yerden kesilene kadar bir heyecan oluyor.
Yani
Ondan sonra keyfini çıkarmaya başlıyorsunuz.
<laughs> peki bunda bir sorun yaşanırsa yani bir yedek paraşütünüz falan var mı? Yoksa eyvah yani de.
Tabii ki yedek paraşütümüz var. İşte havada karşılaşabileceğiniz tehlikelere karşı zaten eğitimleri alıyorsunuz eğitim sürecinde.
Uçabilecek noktaya gelmek, o eğitim ne kadar sürüyor?
Yaklaşık bir 15-20 gün falan sürüyor tabii.
Yani 15-20 günde ben uçabiliyorum.
Yaklaşık.
Tamam, hemen başlayacağız. Ben hemen ikinci pilotumuz Mustafa Aydın hocama dönmek istiyorum. Aydın hocam, yani istediğiniz sürede iniyorsunuz. Biz size start verdik. Dediniz ki oraya şu dakikada ineriz. İndiniz. Yani burada bir dünya paraşütte işte teller görüyorum. Fren de yapıyorsunuz. Yani o kadar güzel bir şey galiba.
Evet, hava akımlarını kullanarak istediğimiz kadar havada kalabiliyoruz. 5 saat, 6 saat kadar kalabiliyoruz. Paraşütün ipleri bir ip yumağı ama düzgün kullandığı sürece hiçbir şekilde bir bulaşma, bir karışma gibi bir durum olmuyor.
Peki siz şimdi Uzungöl'desiniz. Bir amacınız var. Kısaca da onu alabilir miyim?
Uzungöl'ü bulmamızın tek amacı Türkiye'nin birçok coğrafi güzellikleri var. Her yerde uçuyorlar. Ama Uzungöl bu doğal güzelliğini insanların gelip havadan görmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Yani buraya gelen tatilciler isterse sizle birlikte uçacak burada, öyle mi?
Tabii ki 12 ay boyunca istediği zaman gelip burada uçuş yapma imkanı sağlayabilir. Ayrıca buradaki uçuş imkanı Türkiye'nin birçok coğrafyasından kat kat daha elverişli bir coğrafyası var.
Güzel. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Uzungöl işte alternatif doğa sporlarıyla Tunç her şeyiyle hazır, turizmcileriyle hazır, belediyesiyle hazır ama burada bize eşlik eden bir ki bu kıyılarda kemençe olmazsa olmazlardan hemen kemençeci arkadaşıma geliyorum. Bize eşlik etti. Teşekkür ediyorum ama bir dörtlüğü olacak bize.
Ve onunla kapatacağız.
O dörtlükle biz de veda edelim sevgili seyirciler. Yarın yine aynı saatte birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın ve lütfen sağlıklı kalın.
Ya bakın horoncular oyna ile el ele. Ya bakın horoncular oyna ile el el. Ha bu bizim TRT hoş geldi Uzungöl'e. Ha bu bizim TRT hoş geldi Uzungöl'e.
Evet Tunç, işte <laughs> gördüğün gibi bize hoş geldin dediler. Biz de onlara hoş bulduk diyoruz ve Uzungöl'den sizlere veda ediyoruz.